Merhaba arkadaşlar. Bugün yine öğrencilerimden ilham alarak derste çok karıştırdıklarına şahit olduğum kelime serilerinden devam ediyorum. Birazcık daha farklı bir konsept olacak bu. İlk kelimemiz though kelimesi. E rağmen anlamına gelen bu ifade aslında bir bağlaçtır. Though it was cold, we went out. Yani dışarı soğuk olmasına rağmen dışarı çıktık. Yine diğer kelimemiz, gördüğünüz gibi though kelimesine çok benzese de H harfi atılmış, telaffuzu değişiyor. Tough kelimesi sert ve zor anlamına geliyor. Mesela he is a tough teacher demiş. Yani o sert bir öğretmendir. Diğer kelimemiz think kelimesinin ikinci ve üçüncü hali olarak thought şeklinde okunan, düşündü anlamına gelen bir kelimedir. I thought you knew. Yani senin bildiğini düşünüyordum demiş. Devam ediyoruz. Taught kelimesi ki bu öğretti anlamında teach'in geçmişi. Az önce düşünmenin, think'in geçmişini alırken burada da teach kelimesinin ikinci ve üçüncü halini almış olduk. She taught English, yani o İngilizce öğretirdi. Son kelimemiz de thoroughly, yani tamamen, ayrıntısıyla, iyice anlamına gelir. He explained the topic thoroughly. Diğer kelimemiz through, boyunca, içinden anlamına gelir. He walked through the door. Yani kapıdan geçti. Diğer kelimemiz throughout, bir preposition olarak boyunca, her tarafında, her zaman anlamına gelir. Mesela throughout the year we studied hard. Yani yıl boyunca sıkı çalıştık. Şimdi gelelim bu preposition'lardan oluşmuş örnek cümle challenge'ımıza ki haftaya ödev vermiştim 12. sınıf öğrencilerimize, bakalım önümüzdeki hafta ne yapacaklar? Hepsiyle bir örnek cümle kurabilecekler mi? Ben bir başlangıç yapmış olayım. Though the tough teacher thought, yani sert öğretmen düşünmesine rağmen neyi? He taught the topic thoroughly, konuyu kapsamlı bir şekilde anlattığını düşünmesine rağmen the students laughed through the whole lesson. Öğrenciler tüm ders boyunca güldüler. Evet, gülümsemeleri eksik olmuyor malum. Daha uzun bir örnek cümlemize bakalım. Bu sefer tüm kelimeleri ekleyecek şekilde challenge yapalım. Though the tough teacher thought he had taught the vocabulary thoroughly, yani sert öğretmen kelimeyi ya da kelime gruplarını diyelim tam manasıyla öğrettiğini düşünse de The students were still confused. Öğrencilerin kafası hala karışıktı. So he walked through the classroom. Bu yüzden o sınıf etrafında şöyle bir yürüdü. Checking everyone's work. Herkesin çalışmalarını kontrol ederek. Throughout the lesson, ders boyunca he kept repeating the words slowly. Kelimeleri yavaşça tekrar etmeye devam etti. To make sure, emin olmak için neyden? They finally understood them. Onların onları nihayetinde anladığından emin olmak için diyoruz. Umarım bu karmaşık kelimelerle alakalı kafa karışıklığı biraz da olsa gitmiştir. Faydalanmış olmanızı ümit ediyor. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.